Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Samsung Galaxy A sıfır dört E modeline format atmayı göstereceğim. Videoyu izlemeden önce açıklama kısmınızı okumanızı tavsiye ediyorum. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar A sıfır dört E modeline format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuzu kapattıktan sonra arkadaşlar telefonumuzun şarj kablosunu televizyona ya da bilgisayara bağlayıp telefona bağlıyoruz. Bu bazı sürümlerde geçerli oluyor. Ben işi garantiye alıyorum. Bazen bunu yapmak gerekmiyor. Yani program falan yüklemek gerekmiyor. Sadece televizyona ya da bilgisayara bağlamamız yetiyor arkadaşlar. Yüzde işareti geldikten sonra ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Kablomuzu çıkartabiliriz. Bu menüde ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuyla okeyliyoruz. Ses kısma tuşuyla fabrika verilerini sıfırlaya gelip açma kapama tuşuyla okeyliyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuyla okeyliyoruz ve format atma işlemi bitiyor arkadaşlar. Samsung Galaxy A sıfır dört E format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.